Arkadaşlar hanginiz önce başlar bilmiyorum ama ben ikinize birden sözü bırakmış olayım ve sizlerin bu keyifli sohbetini biz de stüdyodan izlemeye başlayalım.
Ben misafir olarak sözü önce Emre'ye bırakayım.
Yok, ben de aslında sana bu nezaketi gösterecektim.
Sonrasında ben...
Ev sahibi olduğu için sen Beşiktaş'la başla.
<laughs> Tamam. O zaman Beşiktaş'la ilgili detayları vererek başlayalım.
Ondan sonra devam edelim.
Beşiktaş bugün sabah saatlerinde derbi için son hazırlıklarını, son çalışmasını yaptı. Saat 11.45'te başlayan bir antrenman vardı ve o antrenmanın ardından siyah beyazlar derbi için hazırlıklarını tamamladı. Herhangi bir kamp uygulaması olmayacak Beşiktaş'ta bu derbi karşılaşması için. Yarın yine sabah saatlerinde siyah beyazlı futbolcular Nevzat Demir tesislerinde toplanacaklar ve saat 20.30'da başlayacak olan derbiyi bekleyecekler. Tabii Beşiktaş açısından, Beşiktaş cephesinden yarın akşamki derbiyi konuşurken, değerlendirirken aslında birçok konu başlığı altında değerlendirmek gerekecek. Belki de hem saha içi hem de saha dışında birçok detayı barındıran bir derbi olacak. Aslında bugün yine öğle saatlerinde paylaşmıştık. Bir Urs Meier gelişmesi var siyah beyazlılarda ki çarşamba akşamı Sayın Başkan düzenlemiş olduğu basın toplantısında bu konu hakkında açıklamalarda bulunmuştu. Beşiktaş'ta yarın akşamki derbi mücadelesini Tüpraş Stadyumunda eski hakem İsviçreli Urs Meier Sayın Başkan'la birlikte Tüpraş Stadyumunda takip edecek ve Yasin Kol'un derbi performansını sıcağı sıcağına Urs Meier Beşiktaş adına hem siyah beyazların lehine hem de aleyhine olan pozisyonları maç bitiminde de Beşiktaş Kulübü'nün dijital platformlarında, YouTube kanalında değerlendirecek. Bunu da bir kez daha hatırlatmış olalım. Aslında hakem konusu sebebiyle biraz da gergin geçmeye de aday bir karşılaşma. Saha dışında şimdiden aslında biraz gerginliğin özellikle Türkiye Futbol Federasyonu ve Beşiktaş arasında başladığını söylemek lazım. Bu yarın akşama nasıl sirayet eder? Elbette taraftar noktasında ben açıkçası biraz belki yoruma girecek ama mutlaka Beşiktaş taraftarının stadyumda tepkileri, bu kararın yansımaları olacaktır. Yasin Kol'un performansı da yarın akşamki derbi için elbette önemli belirleyici noktalardan birisi olacak. Takıma geçeyim. Sen de ifade ettin Ömer. Bazı isimlerin soru işareti barındırdığı noktasında Beşiktaş'ta İstanbulspor hazırlık maçında sakatlanan isimler vardı. Oxlade-Chamberlain o isimlerden birisiydi. Rafa Silva konusu aslında biraz belki yanlış anlaşıldı. Bir sakatlık üzerine değil fakat oyunun biraz sertleşmesi sebebiyle Rafa Silva İstanbulspor mücadelesinde kenara gelmişti. Herhangi bir oyuncunun herhangi bir sakatlığı yok. Yarınki derbide yine Beşiktaş'ın ve Solskjaer'in sahadaki en önemli kozu kuşkusuz Rafa Silva olacak. Şu anda tek bir eksik görünüyor Beşiktaş'ta kağıt üstünde. O da Felix Uduokhai. Uzun süren bir sakatlığı olacak ve yarın akşamki derbinin maç kadrosunda Uduokhai yok. Sezonun da geri kalan kısmında çok yüksek ihtimalle olmasını Beklemiyoruz. Uduokhai dışında Beşiktaş'ta herhangi bir eksik yarın akşam için yok. Jonas Svensson ilk 11'e dönecek. Milli arada Mert Günok hafif sakatlığı bulunduğu için milli takım aday kadrosundan çıkartılmıştı sonrasında ama Mert'in de yarın akşam oynaması noktasında herhangi bir problemi bulunmuyor. Beşiktaş'ın Uduokhai dışında yarın akşam yine ideale en yakın 11 ile sahada olmasını bekliyoruz. Hemen ben hızlı bir şekilde Beşiktaş'ın muhtemel kadrosunu paylaşayım. Sonrasında sözü Emre'ye bırakayım. Kalede Mert'i bekliyoruz. Siyah beyazlarda dörtlü savunmanın sağında Svensson, solda Arthur Masuaku. Stoper ikilisinde ise Paulista ile beraber Emirhan Topçu görev alacak Beşiktaş'ta. Orta alanda biz Amir Hadziahmetovic tercihi bekliyoruz Solskjaer'den. Biraz daha savunma yönü kuvvetli olduğu için yarınki derbide Amir Hadžiahmetovic'in başlama ihtimali biraz daha yüksek. Fakat bu noktada bir parantez açalım. Oxlade-Chamberlain de Solskjaer göreve geldiğinden beri en çok belki de görev verdiği, şans verdiği isimlerden birisi. Yarın yine Ole Gunnar Solskjaer'den bir Alex Oxlade-Chamberlain tercihi gelebilir. Biz %51 diyelim şu anda Amir Hadžiahmetovic'in derbide ilk 11'de başlama oranı ihtimali ama Oxlade-Chamberlain tercihi de yine Solskjaer'den gelebilir. Partner noktasında orada herhangi bir soru işareti yok. Gedson Fernandes'i göreceğiz orta alanda. Hücum bölgesinde sağ önde Rashica, solda Joao Mario, merkezde Rafa Silva'yı göreceğiz. En uçta ise santrafor noktasında yine Ciro Immobile tercihiyle yarın akşam Beşiktaş'ın derbide sahada olmasını bekliyoruz diyeyim. Bir virgül koyup ben sözü Emre'ye bırakayım.
Çok teşekkür ederim Furkan.
Rica ederim.
Galatasaray cephesinde de tabii en çok merak edilen konulardan bir tanesi az önce Ömer de pas atarken söyledi. Aslında Davinson Sanchez'in durumu. Çünkü milli takımda ilk oynanan karşılaşmada Brezilya mücadelesinde Alisson'la bir çarpışma yaşamıştı. Bir kafa travması yaşamış, maça devam edememişti. Hatta Alisson direkt olarak ikinci maçın kadrosuna, Brezilya milli takımının kadrosundan ayrılıp ülkesine, takımına dönmüştü. Fakat Davinson Sanchez ikinci maç için de yine kafileyle birlikte kaldı. Burada merak edilen konu herhangi bir devam eden sorunu olup olmadığı ki birkaç gündür de bununla ilgili haberler çıkıyor. Hemen bilgiyi paylaşalım. Bugün bir kontrol gerçekleştirildi Davinson Sanchez'de. Aslında herhangi bir hasardan dolayı değil ama tabii bir kafa travması olduğu için nörolojik bir kontrol yapılması gerekiyordu. Herhangi bir risk barındırıp barındırmadığına dair. Görünen tabloda herhangi bir aksilik olmazsa Davinson Sanchez'in mücadelede forma giyebileceğini söyleyelim. Galatasaray son antrenmanını, derbi öncesindeki son antrenmanını yaklaşık bir saat sonra gerçekleştirecek. Tıpkı Beşiktaş'ta olduğu gibi Galatasaray'da da herhangi bir kamp uygulaması yok. Şunu söyleyelim, belki de ilk kez bir derbiye Kemerburgaz'da hazırlanarak gidecek Sarı Kırmızılılar. Yeni tesisinde bir süredir çalışmalarını sürdürüyor. Bir derbi öncesinde biz de mesela yarın ilk kez Kemerburgaz'da bir derbi yayını yapacağız. Bu anlamda da bir ilki barındırıyor. Onun dışında tabii yine durumu merak konusu olan isimler vardı. Milli takıma giden, orada bazı problemler yaşayan A milli takımımızda hem Kaan Ayhan'ın hem Yunus Akgün'ün zaman zaman yaşadığı sakatlıklar oldu. Kaan'ın yarınki maçın geniş kadrosunda olmasını bekliyoruz. Yunus Akgün zaten milli takıma giderken dizinde bir problem barındırıyordu ve Aslında normal şartlarda önemli bir mücadele olmasa belki affı istenebilecek bir pozisyondaydı ama Yunus da burada sahada olmak istedi. Milli takım kampında yer almak istedi. İkinci maçta forma giymedi. Herhangi bir problemi yok. Bugün ekstra olağanüstü bir ağrısı olmadığı takdirde de yarın yine ilk 11'de olacak gibi gözüküyor. Galatasaray tabii bugün önce Bodrum Fenerbahçe maçını takip edecek. En yakın rakibinin buradaki alacağı sonuç da yarın Galatasaray adına motivasyon olarak tabii ki önemli olacak. Yoksa derbi zaten çok önemli ama önemli bir avantajı var sarı kırmızıların puan anlamında. Bu noktada Fenerbahçe maçı da yakından takip edilecek. Kadrodan bahsetmek gerekirse genel olarak nasıl bir yaklaşım görebiliriz? Hemen onu ifade edelim. Aslında son Antalyaspor maçına çok benzer, hatta aynı 11 ile Galatasaray'ın sahada olmasını bekliyoruz. Kalede Fernando Muslera olacak sarı kırmızılılarda. Tabii onun da bu derbide sahada olacak en tecrübeli isimlerden biri olduğunu söyleyelim. Gün boyu haberlerde de bundan bahsettik. Saha içerisinde 22 oyuncuyu, hatta sonradan girecekleri de dahil ettiğimizde bu derbinin tecrübesini en fazla yaşamış, heyecanını en fazla yaşamış isimlerin başında geliyor. Sağ tarafta Frankowski'yi göreceğiz. Stoper ikilisinde az önce söylediğim gibi Sanchez'in herhangi bir aksilik olmadığı takdirde oynamasını bekliyoruz. Yanında Abdülkerim olacak. Solda Eren Elmalı. Sol bekten bahsetmişken aslında çok uzun süredir takımdan ayrı kalan bir isim var, İsmail Jakobs. O da milli ara itibariyle takıma katıldı. Bugünkü durumuna göre maç kadrosunda olması söz konusu olabilir ama Eren tercihi bir adım önde olacak tabii ki ilk 11 için. Sonrasında belki Fenerbahçe Kupa maçında Jakobs'un durumu yeniden değerlendirilebilir. Orta sahaya baktığımızda Torreira ve Sara'yı izleyeceğiz merkezde. Onların önünde biraz daha belki 10 numara diyebiliriz, belki bir bağlantı oyuncusu diyebiliriz. Alvaro Morata görev alacak. Sağ tarafta Yunus Akgün, sol tarafta Barış Alper Yılmaz, ileride ise Victor Osimhen şeklinde bir ilk 11 ile Galatasaray'ın derbide sahada olmasını bekliyoruz. Osimhen de yine Nijerya milli takımı ile iki maça çıktı bu milli arada. İkinci oynanan karşılaşmada mücadeleyi tamamlayamamıştı ağrıları nedeniyle 88. dakikada oyundan çıkmıştı fakat herhangi bir problemi yok. Dün salonda takımdan ayrı olarak çalıştı. Bugün son antrenmanda takımla birlikte yer alacak. Tek antrenmanda o da milli takımdan dönüşte derbide sahada olacak. Yönetim boyutuna gelecek olursak Kemerburgaz'da Sayın Başkan Dursun Özbek adeta kamp kurmuş durumda. Hatta yeni tesiste şu anda bir ofisi de var. Vaktinin büyük bölümünü orada geçiriyor. Dün antrenman sonrası oyuncuların yanına gelmişti. Bugün de tahmin ediyorum ki antrenmanı takip edecek. Bir prim vaadi var. Üst üste iki derbi oynanacağı için tabii hem Beşiktaş derbisi ligde hem de sonrasında Fenerbahçe ile kupada oynanacak mücadele. Bu maçları kazandığınız takdirde alacağınız primi kendiniz belirleyin şeklinde oyunculara bu anlamda bir ödül vaadi de oldu. Çünkü daha öncesinde Galatasaray'ın bu sezon galibiyet primleriyle ilgili yaşadığı bir problem vardı. Antalyaspor maçı öncesinde yaklaşık 20 milyon euroluk bir ödeme yapıldı. Bu hafta içinde de bu oyuncuların, şu anda takımda yer alan isimlerin Mart ayı sonuna kadar olan bütün alacakları da ödendi. Maddi anlamda da biraz oyuncuları motive etmek adına böyle bir hamle yapıldığını söyleyebiliriz. Dediğim gibi birazdan Galatasaray'ın son antrenmanı başlayacak. Kemerburgaz'da yeni tesislerinde Sarı Kırmızılar derbi hazırlıklarını tamamlayacak. Davinson Sanchez oynayacak gibi gözüküyor. Yunus Akgün maçta Görev alacak. Osimhen'in herhangi bir problemi yok ve Galatasaray ideal kadrosuna yakın bir 11 ile derbide Beşiktaş karşısında olacak.
Bulalım.
Süremiz varsa ben çok kısa bir ilave yapabilir miyim Ömer?
Tabii ki, tabii ki.
Müsaadenle Emre'nin de bahsettiği konudan aslında biraz yola çıkacak olursak Beşiktaş'ta son günlerde kulüp içerisinde de camia içerisinde de en çok konuşulan konu yabancı hakem konusuydu. Bu konuda da biraz kafalarda soru işareti oluşmuş olabilir. Acaba futbolcu grubu bu süreçten nasıl etkilendi şeklinde belki kafalarda soru işaretleri oluştuysa o konuda da şöyle bir bilgi verebilirim. Sayın Başkan takımla ve teknik heyetle, hocayla Nevzat Demir tesislerinde bir ufak görüşme gerçekleştirdi ve bu konudaki aslında söylemi Sayın Başkan'ın hem futbolcu grubuna hem teknik heyete çok net oldu. Bu konudaki bu çifte standart noktasındaki süreci biz saha dışında elimizden geldiğince yönetmeye çalışıyoruz. Türkiye Futbol Federasyonu noktasında biz mücadelemizi vereceğiz. Sizden de saha içinde en iyi mücadeleyi vermenizi istiyorum. Yarın Galatasaray derbisini kazanarak bayram öncesinde taraftarlarımızı da mutlu etmek istiyoruz şeklinde Sayın Başkan'ın futbolcularla ve teknik heyetle ufak da olsa bir görüşmesi oldu. Bu yabancı hakem konusunda da eğer kafalarda bir soru işareti varsa futbolcu grubunun bundan nasıl etkileneceği noktasında Sayın Başkan bu konuda önlemini almış gibi görünüyor.